Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve az önce gelen bildirimde benim mod indirdiğim harita. <laughs> Evet. Arazi oluştursun. Ve bilin bakalım stüdyoyu nerede ayarladım. Balkon. Hayatta kalmalıyız ve high tier. Dur, onun çevresini biliyorum. Burası bizim evimiz mi? Neden burada demir kapı var? Hello Neighbor haritasını dedim. Nicky kim oğlum? Ha, ismi herhalde. Nicky Ro. Bu bizim evimiz mi? Şuna bakalım. Çıkış anahtarı. Bunları yazıları okumayacağım. Ne? Ha, tamam. Ya, yani harita onun değilmiş. Ona başkaları yapmışlar, ona göndermişler. O da isimlendirerek şey falan. Teleportla beni asansör. O. Kanka ayıp oluyor. Bir şey yürüyor ya. Komşu olabilir mi? Saniye, bu benim evim. Lock in the car. Bu ne? Bir saniye. Araba anahtarı. Neyse, benim bunlarla ihtiyacım yok. O yüzden ben şunu bir envanterime atayım. Sandık vanter diyeceğim. Ne oldu ya? O bu ne? Sit otur yazıyor. Şalkır mı? Şalkırlara biniliyor mu? Tabure dövüyorum. Tövbe. Bir saniye. Benim evimde mutfak yok ki. Dur var. Ama üst kata çıkış kilitliydi. O kadar da Hello Neighbor'ı biliyoruz. Aç. Yani bu adam neden açıyor şalkır? Ya bunda mı şalkır? Evet, bu da şalkır. Fırın şalkır deme. Fırın şalkır deme. Oh, bu normal fırın. Ocak. Şuraya ne yaptım çok merak ediyorum. Bunu söylemeyeceğim. Arka bahçeye çıkıyor.
Allah. Bu kayıttan önce gittim. Sister Location oynadı. İşte aradığım yer. Dın dın dın. Abi bir saniye. Bir saniye oturunca aç. Ya bu çöpü şalkır yapmış. Ya sit, otur, sit. Bak şu ne? Şu yukarıdaki yeşil bar ne? Ba diye ses geliyor. Komşum ne bak. Ama bu sefer tramvay geçiyor. Çatı katım şekil önümden çıkı, çatı katım önümden çekil, çatı katım şöyle. Ne diyorum ya? Buna basınca fire verecekmiş. 55, 55, 54 tane. Bunlar nasıl atıyor? Ateş yüklüyor. Zıplayarak mı? Evet. Manyak gibi yandı. Baya yakabiliyor mu ben? Komşumun evini yakmayacağım tabii ki. Ne diyorum ben? Aha bu ne? Maytır ya. Yazan Angel 5 yıl dur atma, okuyacağım. Oku. Gün 1, gün 2. Ne burada günlük görevlerimizi veriyor. Yazılı olan günlük değil bu arada. Abi benim abi saniye bu ne? Aa su su su. Seni söndüreceğim. Kanka bir tane daha verir misin? Ha bu sefer seni cidden söndüreceğim. Evin ışığı gitti. Ben şunu alayım. Yan. Şunları sandığa koy. Vobarey. Oh. En sevdiğim. Boş oda. Ya ne var Allah aşkına bu sandıklarda ne var ne? Orada mobile mod indiriliyor mu diyorsunuz? Dur kapıyı kapayım. Bir saniye bakayım Hello Neighbor'daki evimize benziyor mu? Çok az. Aa arabama bak. Dur lan. Bin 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 bin. He yukarıdaki şey ne dedik ya, canıymış.
Bakayım. Bakayım mail kutuma bir şey geldi. Bekle, bir sorun yaşadım. Bakayım Hüsamettin abi yok mu? Uydurdum komşu. Hüsamettin abi mail gelmemiş. Bence bize XP vermemiş. Hüsamettin abinin evinde kayboldu. Bu kötü bir fikirdi. Neyse çok uzatmadan komşumuzun evine gidelim. Komşumun garagesi var. Ha bu paspasmış. Bakın bir şeyler bak. Bir şeyler çalışıyor gördüğünüz gibi. Ama ben yapmıyorum. Komşuyu terasına çıkmak istiyorum. Burayı hatırladım. Ama suda köpek balığı yok değil mi? Varsa seni öldürür. Tövbe nasıl evim var ya. Ha bu silah oyunu. İyi ki de bir şey var ha sandıkta. Ya önüme ne kapıyor? Ne? Bu adamın yemin ederim hasta. Bu arada Minecraft'ta maden craft'ında köy yapacağız. Oğuzköy. <laughs> Oğuzköy koymayabilirim ismini daha karar vermedim. YT köy. Bence YT köy en iyisi. Biz bir uyuyalım. Komşunun evini yarın araştıralım. Evinden çıkamıyorum. Nasıl bir evim var? Sandalyeni öldüreceğim. Sandalyeyi öldürdüm. Lavabon kötüymüş. Evinde kayboldu.
Bunlara zıplayabiliyorum. Açılmazsam açılma. Bir tane aynı yere yine geldim. Kayboldum. Komşu nasıl evim var, kayboldum. Dur, oo, kat kat şeyi var adamın ya. Kat kat çikolata. <laughs> Ah ah. İşte aradığım kısım. Gençler hazır mısınız? Bin. Vay. Vay. Vay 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 vay. <laughs> Bunu komşu evini anlayamıyorum. Ve anlamayacağım da. Gidiyorum. Ya Allah. O havadan düş. Komşum evinde kayboldum. Bir yerleri kırarak çıkmak istemiyorum. Karışık evim vardı. Nasıl ezbere biliyorsun sen bu evin? Ben bilemiyorum, buldum. Sonunda aa, Mülayim abi gelmiş. O zaman arabamıza binelim. Vay. Ben bu arabayla zıplıyordum bir ara. Samet'in ne abi ya? Bu güzel bir haritaymış, beğendim. Hiç hava olmuyor. Ne? Hiç hava kararmıyor. Uzaklara falan gidelim. Hava çok güzel ha bugün. Taşınıyorum böyle mahallem abi. Neden en yüksek ev Hüsamettin abinin evi? Çatısı en yüksek. Gereksiz yere yüksek yaptırmışlar. Para tuzağı.
Bu da değil. Ne oluyor orada? Bu da değil. Video kaç dakika oldu? 11 dakika. Kaydet ve çık. Kaşınıyorum ben. Kaşınıyorum. Ne? Minecraft'ta oruç tutma haritası. Ey ey ey. Evet, devam et. Evet, şimdi düz bir yer bulacağız ya da biz yapacağız. <laughs> Evet, tabii ki düz bir yer bulacağız. Oğuzköy. Çok garip şeyler yapacağız. Aha. Ama ben neden hep bir şeylerin içinde doğuyorum ya? Oo. Çok kötü bir yerde doğduk. Ormanlık bir yer lazım bize. Bir saniye. Ben buradan giderim yüzerken. Aha. Deniz şansı ayartma. Neyse. Bu olmuş Allah. Bunlarda aynı şeyler var. Bunu alırım. Bu en büyüğü. Bu tapınak olabilir ya. Nasıl giriliyor ona? Boş ver. Aha, beni aşağı çeken. Sen bu ne? Hazine haritası. Vay be.
Ben buradan ne anladım? Saniye dur. Bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Haritada öyle gösteriyor. Bu tarafa doğru. Aa! Böyle gösteriyor tuzak haritası. Allah. Tuzak diyorum da bu arada cidden tuzak olabilir ha. Tam burası. Ruh feneri koyalım. Elmas falan mı çıkacak? Şu an tam böyle gösteriyor. Baga mı geçiyor? Demir vesaire var. Evet. Su sesi falan geliyor. Ha! Ne oluyor ya? Bir saniye. Seni geberteyim mi ben Minecraft'ta? Haber Creeper kardeş.
Bu nasıl bir ihtimal? Tüm koptu. Bizi bir yere getirdi ama tövbesi. Nereye geldi? Yok. Bence bu kandırma. Bence bu bir kandırma değil, bandırma. Şu an yine bir yere gitmeye çalışıyorum. Bir ruh feneri koy şuraya. Böyle. Ne işmiş arkadaş, kır kır bitiyor. Bir meşale daha. Hiç alkışlayarak giden bir kuş gördünüz mü? Bu videoda göreceksiniz. Daha doğrusu gına geldi. Nasıl bir haritaymış ya mu? Daha var. Kazık yedik bildiğin. Türk iş kazık. Geldik mi hazineye? Bir saniye. Bu sefer de böyle düz kazmamızı istiyor. Şuraya bir fener koy. Bak böyle devam edeceğiz.
Çok az kaldı. Hadi. Sana ver. Evet, tam burası gösteriyor. Umarım bu sefer. Allah. Ya burası benim daha önceden geldiğim yer. Kandırdı bizi. Şirket oyun. Buradan gidiliyor mu? Oo. Evet, skeleton kardeş. End bulursak ölürüm. Bak map'i umurumda. Oo. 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 Ne yapıyor biliyor musunuz? Tamam kanka. Ben ne kadar derine indim ya. Oo. Oo, biz nerelere girdik ya? Minecraft'ta ilk defa böyle Akşam olmuş.
Turtleler, turtle. Evet, burayı ilk kazmaya başladığım yer mi? Evet, hadi tekrar gidelim. Ne haber? Bu creeper burada yaşayacak. O creeper oradan kaçarsa onun ismini Yusuf Hüsüş yaparım. Ben weapon çekemiyorum. Ben oraya köy yapmak için nereden buluyorum? Bataklığa geldik. Bak şurası iyi. İyi, iyi, bay. Bayağı, bayağı iyi burası. Oğuzköy. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir saniye şöyle bir kapı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.